Son haftalar biz saçlarımızı yolduk. Yani elimizdeki şampiyonluk gitti. Bizim ruhumuz hep aynı ama o zamanlar kişiler farklıydı. İsmim Recep, soy ismim Akın. 30 yaşındayım. 13 senedir, 14 senedir fırıncılık işiyle uğraşıyorum. Evliyim, iki çocuğum var. Kısacası böyle bir hayatımız var, böyle bir insanız. Son haftalar biz saçlarımızı yolduk. Yani elimizdeki şampiyonluk gitti. İki tane kendini bilmez futbolcu için bir kulübün şeylerle oynandı.
Ya birkaç futbolcunun hatası yüzünden şampiyonluğun gittiğini düşünüyorsun.
Değerleriyle oynandı. Evet. Aynen öyle kardeşim. Kişiler farklı derken o zamanlar şike olayları vardı. Biz Antep'e gittik. Ben o deplasmandaydım. Mesela Antep deplasmanda. Antep'te herkes bizi çok iyi karşıladı. Hani herkes bizim atkımızı aldı, formamızı aldı. Herkes Sivasspor şampiyon olsun. İlk yarı 1-0 öndeyiz. İkinci yarı çıktık, başka bir Sivasspor var. Ve 2-1 maçı kaybettik. Gaziantep taraftarı Sivasspor formalarını ve atkılarını yakıp yakıp bize attılar. Yani geçen seneki şampiyonlukla 2009 sezondaki şampiyonluk yarışımız çok farklı. Çok farklı yani. Geçen sene bizi iki tane futbolcu yaktı. Samet Aybaba.
Samet Aybaba.
Gelmiş geçmiş en başarılı teknik direktör Samet Aybaba. Şu anda bile hala Samet Aybaba'nın kurduğu kadroyla biz ayaktayız.
Peki Samet Aybaba'dan ziyade başka bir teknik direktör var mı beğendiğin bu 15 senede?
Rıza Çalımbay. Samet Aybaba.
Roberto Carlos,
Ya onlar da iyiydi ama o kadar faydalarını göremedik onların. Yani bizi Samet Aybaba gibi güzel bir kadro kuramadılar bize. Ama tabii ki Roberto Carlos'un da tabii
Kamil Grosic gibi, Mehmet Naslı
onlar da çok iyiydi. Şehrin futbolla ilgisi çok düşük. Bizim Sivas'ta büyük takımlar tutuluyor. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray. Yani başka bir Anadolu memleketinde yok böyle bir şey. Trabzon'a git, bir tane başka bir formayla gezen birini göremezsin. Bizim Sivas'ımızın taraftara ilgisi çok az Sivasspor'a. Daha farklı olabiliriz. Yani 25 bin kişiye oynadığımızı düşünsene. Sivasspor daha farklı olur.
Yani taraftardan gerekli desteği görmüyor diyor.
Kesinlikle. Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle. Biz düştüğümüz sene, düşüp tekrar çıktığımız sene sadece 3000 tane kemik taraftarımız vardı. Bunu başkanımız da açıkladı. Ben dedi son zamanlar hani
Şampiyonlar.
şampiyonluğa çıkınca taraftarımız yoğunlaşmaya başlandı. Ama başkanımız dedi ki ben dedi o soğukta 3000 taraftarımı bilirim dedi. Gerisi dedi benim için hikaye dedi. Birçoğu deplasmana gittim.
Kaç yaşından beri?
Deplasmanda.
12 yaşımdan beri ben deplasmana gidiyorum.
Peki bu 12 yaşından bu zamana kadar unutamadığın bir deplasman var mı?
Evet. İşte 2009 sezonundaki şampiyonluğu kaybettiğimiz Gaziantep deplasmanı. Bizim için bir hayal kırıklığıydı.
Biraz anlatır mısın bize o deplasmanı? Nasıl geçti o deplasmanda? Bir anın var mı? Bir yaşadığın bir olay?
Biz işte oraya dediğim gibi yani şampiyon gözüyle gittik. Biz şampiyonuz dedik. Ama hüsrana uğrayarak geldik.
Daha demin dedin atkıları yaktılar Gaziantep.
Evet, Sivasspor atkılarını, formalarını yakıp yakıp bize attılar. Yani neredeyse aynı Kayseri'de olan mevzu gibi olacaktı. Şehitlerimizi verdiğimiz gibi bir mevzu olacaktı. Allah'tan o duruma gelmedi yani.
Yani iyi karşıladılar ama sonu kötü oldu.
Ama sonu çok kötü oldu, evet.
Bu skorun etkisinin olduğunu düşünüyor musun bunda?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Skorun etkisi olduğunu düşünüyorsun.
Evet.
Peki son olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Sivasspor taraftarlarına veya kendi
Sivas'ın tek takımı Sivasspor'dur. Sivas'ın Sivasspor'dan başka bir reklamı yoktur. Herkes Sivasspor'a sahip çıksın. Sivaslı kardeşlerimiz, abilerimiz, amcalarımız, herkes Sivas'a sahip çıksın. Sivasspor'a sahip çıksın ki biz de bir yerlere gelelim.
yani gelecek nesillere de bunu aşılayalım.
Tabii ki, tabii ki, tabii, tabii. Benim oğlum 6 yaşında, yatağı, yatak odası her şeyi Sivassporlu.
Ne güzel.
Her şeyi Sivassporlu. Bütün insanlar bunu bu şekilde yetiştirmesi lazım. İnsan çocuğuna oğlum sen neresin Sivaslısın, kimliğinde ne yazıyor Sivas. Sen Sivasspor tutacaksın. Sen evladına Galatasaray'ı tut, Beşiktaş'ı tut demeyeceksin. Bu senin elinde. Büyüklerimizin elinde. Evlatlarınıza bunu aşılayacaklar.
Evet, çok güzel abi.
Demek istediklerim bu kardeşim.
Yani her baba senin gibi olmalı.
Tabii ki, tabii ki. Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.